Merhaba millet, ben Muratcan, bugün sizlere Minecraft'ın 13. bölümü ve Berkan'la birlikte çekiyorum. Arkadaşlar şunlar Huni'ydi biliyorsunuz ki. Size bu bölümde Huni'nin yapılımını göstereceğim. Ve ağaç evim tamamlandı.
Yapılışını.
Ama her neyse işte. Şimdi maden neredesin? Madenler bende. Blok neredesin? Oha ya.
Küfür etme.
Tahta yok mu hiç?
Kanka chestlerde var. Bildiğim kadarıyla.
Ha tamam.
Tahta chest'inde var.
Arkadaşlar ilk baş chest yapıyoruz. Chest dediğim de sandık. Böyle. Huni yapımı böyle arkadaşlar. Neymiş bunun adı bakalım. Huni. Neymiş? Huni huni. Tamam. Şimdi bu huni.
Tamam kanka, bizim arkadaşlar öldürdüğümüz tavukların yumurtasını game mode'dan alacağız. Sadece öldürdüğümüz kadarıyla alacağız arkadaşlar. 7 tane öldürmüştük biz.
Evet. Alacağız ve arkadaşlar size ağaç evimi göstereyim hemen. Şuralara meşale koyalım mı? İşte ağaç evim arkadaşlar. Ana şurası açık kalmış. Evet arkadaşlar, ağaç evime hoş geldiniz. Ve geri aşağı iniyoruz.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çiftlik yapımı böyle. Bizim çiftliğimiz böyle arkadaşlar. Şu nasıl yapıldığını göstereyim hemen size arkadaşlar. Onun için 6 tane tahta gerekli. Böyle. Tuzak kapısı ismi. Evet arkadaşlar, tuzak kapısı böyle.
Bir dakika Murat dur. Ben bizim bütün tuzak kapılarını alayım.
Atatürk ölmedi. Yüreğimde yaşıyor. Uygarlık savaşında.
Şu hani o chest koymuştum ya Huni'ye. Huni'deki chest ne işe yarıyor?
Evet.
Göstereyim arkadaşlar.
Murat çık oradan.
Bir dakika. İşte chest bunu yapıyor. TP. Bir dakika. TP Ba T K.
Sakın TP'lenme, sakın.
Niye?
Ben de
Allah Allah.
arkana bakar mısın? Ha, şimdi TP'lenebilirsin.
Bir dakika. Belki o hani o ölme vardı ya.
Evet.
Bildiğimiz kill yazıyor mu olmuyor.
Bak sana öldüreyim, seni bir öldüreyim.
Öldür. Sonra yazılımı da face'ten at.
Neden beni öldürdün bak? Bak kanka slash hareketini bilmiyorum.
Allah'ım.
Slash kill 2 L ile.
Hı. Ha tamam.
Senin spawnın buraya mı ayarladın? Kanka o zaman burası senin evin mi? Ağaç ev senin evin o zaman.
Ama beraber kullanak işte ya. Tamam ya.
Oğlum yok o zaman yıkarım ben onu.
Tamam benim evimin ağaç olsun o zaman. Kanka bir şey diyebilir miyim?
Efendim.
Ha, tamam ya boşver.
Geç oldu.
Kanka birbirimizin chest'ini kullanmak var mı?
Aileler yaşıyorsak hayır.
Ya, ama izinli alabiliriz söyleyeyim ha. İzinsiz almak yok.
Asla kullanamaz. Kullanmak yok, hayır.
Tamam.
Bir dakika bir şey deneyeceğim. Olursa inşallah bir şey olur.
Evet arkadaşlar bu bölümün sonuna geldik. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. 13. bölümü sanırım ben maden yapacağım. Görüşürüz arkadaşlar.